Ben niye böyle dışarıda çeksem?
Göz nuru, havuç dilimimiz, gerçekten el emeği göz nuru. Bu tatlarımızı bir şekilde ustalarımız emek sadece Kahramanmaraş'ımıza has ev kıvrımı diyoruz biz buna. Bunun içerisinde almak üzereyiz. Bu midye tatlısı diyoruz biz buna. Az önce bakın bu da Kahramanmaraş'a özgü bir tatlımız. Biz şunu söylemek istiyoruz. Kervan 1960 yılında Turgut Pekel babamız tarafından kuruldu. Biz de yeni kuşak, yeni nesiller olarak şu anda bayrağı aldık. Güzel bir noktaya taşımaya çalışıyoruz. Ailemizde Sami Kervancıoğlu, Mustafa Pekel, Yaşar Pekel, bu beylerle beraber, bunlar benim kardeşim. Bunlarla beraber bu bayrağı üçlü bir şekilde aldık. Bu bayrağı Turgut Pekel hem benim ustamdı hem benim kayınpederimdi. Aldık güzel bir şekilde 10 kişiyle Sakarya Caddesi'nde 10 kişiyle bu işe başladık. Şu anda Allah'a binlerce şükür olsun 1250 tane çalışanımız var. Şimdi tabii ki Kahramanmaraş biliyorsunuz bir dondurma şehri, bir dondurma kenti. Şu anda Kervan olarak, Alpedo olarak, Dondurmam Kaymak olarak 7 ülke 72 bin noktaya Kahramanmaraş'tan ürün satıyoruz. Şu anda Kahramanmaraş'taki tesislerimizde günlük 110 ton dondurma çıkartıyoruz. Bunu Türkiye'nin her bölgesine gönderiyoruz. Yetmedi, yurt dışına gönderiyoruz.
İşte bu şekilde kendi mağazalarımızda bunu müşterilerimize sunuyoruz.